Kolon kanserinin en erken görülen belirtileri. Kolon kanseri neden oluşur? Bağırsak polipleri nelerdir? Kolon kanserinin ilk belirtileri nelerdir? Kolon kanseri oluşumunu kolaylaştıran şeyler nelerdir? Ve hepsinden önemlisi, kanseri doğal yollarla nasıl önleyebilirim, durdurabilirim ve kendimi kanserden nasıl koruyabilirim? Bugün size kolon kanseri hakkında en güncel bilgileri ve bilmeniz gereken her şeyi açıklayacağım. Kolon kanseri yaşayabileceğimiz en kötü tümörlerden biridir. Dünya çapında 3. en yaygın ve 2. en ölümcül olanıdır. Kolon kanseri hastasıysanız bunu hapla tedavi etmek mümkün değildir. Tek etkili tedavi neredeyse her zaman bir bağırsak parçasının kesilmesi veya ampüte edilmesi gereken ameliyattır. Ve karnınızın dışına sıkışan torbayı ömrünüzün sonuna kadar taşımak zorunda kalabilirsiniz. Sizi iyileştirse bile oldukça sakatlayıcı olabilen ve yaşam kaliteniz üzerinde büyük etkisi olan bir tümördür. Sokakta yürürken yanınızdan geçen her 23 kişiden biri bu hastalığın görülme sıklığı çok yüksek olduğu için yaşamı boyunca kolon kanserine yakalanacaktır. Hastalık her 23 kişiden birini etkiliyor ve her iki cinsiyette de hemen hemen aynı. En kötüsü ise gençlerde giderek daha fazla vaka tespit ediliyor. 50 yaş altı kişilerde görülme sıklığı artmaktadır. Aslında o kadar yaygın ve o kadar ciddi bir sorun ki her yıl 31 Mart Dünya Kolon Kanseri Günü olarak kutlanıyor ve mutlaka yakınınızda bundan muzdarip olan birini tanıyorsunuzdur. Bu nedenle bugünkü video çok önemli. Kolon kanserinin ilk belirtileri nelerdir? Kolon kanseri olup olmadığımı veya olma ihtimalimin olup olmadığını bilmek için nelere bakmalıyım? Kolon kanserinin ortaya çıkan semptomları tümörün bulunduğu yere bağlı olacaktır. Bağırsaklarımızın sağında büyüyen kolon kanserine genellikle bitkisel tümör adı verilir. Bitkisel çünkü bir sebze gibi çok sessiz olabiliyor. Çünkü ne kadar büyürse büyüsün bağırsağın lümenini tıkamıyor. Ve bağırsağın bu kısmı oldukça geniştir. Ayrıca burada dışkı hala sıvı. Yani bağırsak, ince bağırsaktan gelen suyun tamamını henüz emmediğinden buradaki dışkılar su taşır ve az yer olsa bile deforme olup uyum sağlayabilir. Dışkı geçişi engellenmediği için çok ileri düzeyde olmadığı veya diğer organlara yayılmadığı sürece semptomlara neden olmaz. Peki ya belirti vermiyorsa büyümeden nasıl tespit edebilirim? İyi soru. Burada size bunu erken tespit edebilmeniz için bir püf noktası anlatacağım. Bağırsakların sağ tarafındaki bu bölgede tümör genellikle düzensiz bir şekilde büyür ve ülsere neden olabilir. Ve bu küçük ülserler sıklıkla tümörün kanamasına neden olur. Sorun şu ki bu kanama çıplak gözle görülemiyor. Dolayısıyla dışkıda tuhaf bir şey görmeyeceğiz. Buradaki dışkının normal şekil ve renkte olabileceğini, bazen küçük kırmızı bir çizginin olduğunu ancak bunun neredeyse algılanmadığını görüyoruz veya kakanın daha koyu olduğunu göreceğiz. Ve bu görünmez iç kanın varlığından kaynaklanmaktadır. Kırmızı bir şey görmeyeceğiz. Peki o zaman nasıl tespit edilir?
Bunu erken tespit etmenin yollarından biri dışkımızı analiz etmek, dışkı maddesinde gizli kan aramaktır. Bu, doktorunuzun isteyebileceği dışkı maddenizin bir örneğini küçük bir şişede topladığınız bir test türüdür. Bu daha sonra laboratuvara gönderilir ve orada gizli kan açısından analiz edilir. Bunun yanı sıra kolonoskopi de erken tespit edilmesini sağlayacak bir yöntemdir. Ve alarm zillerini çaldırması gereken bu işarete dikkat edin. Bu kanama çok hafif olduğundan ve bazen farkına varmadığımızdan dolayı dışkıyla kan kaybederiz. Polipin kansere dönüşmesini hızlandıran şeyler nelerdir? Kolon kanseri için risk faktörleri veya polipin kötü huylu dönüşümünü destekleyen faktörler şunlardır. 1. Kelimenin tam anlamıyla kötü huylu olan ultra işlenmiş gıdalar. Lezzetlerini, renklerini veya muhafazalarını arttırmak için farklı işlemlere tabi tutulmuş gıdalar. Bunlar arasında gazlı, alkolsüz içecekler, poşetlenmiş patatesler ve genel olarak atıştırmalıklar veya mezeler, tatlılar, kurabiyeler, hamur işleri ve tüm şekerlemeler, hazır çorbalar ve hatta tavuklu ve balıklı pizza gibi hazır yemekler yer alır. 2. Et. Hem kırmızı et hem de işlenmiş et. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kırmızı et, yani sığır eti, dana eti, kuzu eti, at ve keçi de dahil olmak üzere memelilerden elde edilen tüm kaslı etler muhtemelen kanserojen olarak ilan ediliyor. Ve işlenmiş et, yani sosis, hamburger ve diğer sulandırılmış et ürünleri, pastırma ve tüm sosisler, jambon, salam gibi lezzetini ve korunmasını artırmak için işlem görmüş veya işlenmiş etler kanserojen olarak ilan ediliyorlar. 3. Et yemek kolon kanseri riskini artırır. Spesifik olarak yediğiniz her 50 gram işlenmiş etin kolorektal kanser riskinizi %18 arttırdığı tahmin edilmektedir. Ve sadece bu da değil, et diyetiyle pankreas kanseri, mide kanseri ve prostat kanseri ve diğer birçok hastalıktan muzdarip olma arasında da bir ilişki görülmüştür. Ve tüketilen et miktarı arttıkça risk de artıyor. Bu nedenle haftada bir veya iki günden fazla et yemeyi önermiyorlar. Et o kadar tehlikeli ve o kadar zararlı ki kolon kanseri ameliyatı olduğunuzda cerrahın size her zaman söylediği ilk şey et yememenizdir. Dünya Sağlık Örgütü işlenmiş eti, tütün dumanı, plütonyum, asbest veya yüksek oranda kirlenmiş havayla birlikte sağlığa en tehlikeli maddeler grubuna dahil ediyor. Ve bu bir varsayım değil. Etin kansere neden olduğuna dair kesinlik giderek artıyor. Düşünürseniz et yemenin hiçbir mantığı yok ve takviyelerle alınabilecek tek şey B12 vitaminidir. Çok fazla et tüketirseniz kolon kanserine yakalanmanız neredeyse kesindir. Tereyağı gibi hayvansal yağlar ve et proteinleri de yüksek risk faktörleri olarak bu gruba dahildir. Ayrıca peynir altı suyundan veya hayvansal kökenli protein karışımlarına da dikkat edin. Bitkisel protein karışımlarını tüketmek daha iyidir. Yüksek kalori tüketimi de polip malignitesi ile ilişkilidir. Çok yemek, hücrelerinizin olması gerekenden daha fazla çalışmasına neden olur.
Çok fazla yemek bizi yaşlandırır ve aynı zamanda oksitleyici moleküller üreterek vücudunuzu iltihaplandırır. Zayıf olan ve yeterli miktarda kalori tüketen insanlar daha uzun yaşar. Ayrıca yüksek kalori tüketimiyle bağlantılı olarak obezite de söz konusudur. Çünkü obez kişilerde insülin direnci vardır ve bu durum bağırsak mukozasının çoğalmasını uyaran insülin benzeri büyüme faktörü tip 1'in düzeylerini artırır. Ayrıca yüksek kan kolesterolü, hiperkolesterolemi, şeker ve aşırı sodyumun polipin malignitesini kolaylaştırdığı da gösterilmiştir. Kabızlık, zayıf veya yetersiz bağırsak florası veya mikrobiyotaya sahip olmanın yanı sıra tümörlerin büyümesine, hareketsiz bir yaşam tarzına ve alkol alımı ve sigara içme gibi alışkanlıklara da katkıda bulunur. Şimdi ise bunun tam tersini göreceğiz. Polipin malignitesini ve dolayısıyla kanseri önlemek için ne yapabiliriz? Riski azaltan ve polip dönüşümünü durduran şeyler nelerdir? Kolon kanserini önlemeye yönelik yiyecek ve alışkanlıklar, antioksidanlar ve polifenoller gibi antiinflamatuar maddeler açısından zengin bir beslenme, kastettiğim meyve ve sebze tüketmek, her gün çeşitli renklerde yemeye çalışmaktır. Mükemmel bir antiinflamatuar ve antioksidan etkiye sahip olan zerdeçal gibi çok güçlü baharatlar da vardır. Kurkuminin iyi özümsenmesi için karabiberle birlikte alınması gerektiğini unutmayın. Ayrıca balıklarda özellikle somon, ton balığı, sardalye, hamsi veya avokadoda, chia, keten tohumu, susam gibi bitkilerde bulunan omega 3 ve diğer sağlıklı yağları tüketerek kolon kanserine yakalanmaktan da bizi korur. Bağırsaklarımız için diğer çok sağlıklı besinler ise fındıktır. Ve son araştırmalara göre bağırsakta divertikül varsa veya geçmişte divertikülit geçirmişseniz tohum ve kuru yemiş de tüketebilirsiniz. Kabızlığı tedavi etmek aynı zamanda kanser riskini de azaltır ve bunun için yeterli su tüketilmesi tavsiye edilir. Kilo başına 30 mililitre yani 70 kiloluk bir kişi için günde yaklaşık 2 litre su tüketimi önerilmektedir. Bağırsak florasını iyileştirmek ve bağırsağımızın içten daha sağlıklı olmasını sağlamak için de yeterli miktarda lif tüketmeliyiz. Bu, bağırsağınızda yaşayan bakterileri güçlendirir ve iyileştirir. Bazı takviyelerin bizi koruduğu ve kolon kanseri riskini azalttığı da gösterilmiştir. Ayrıca östrojenler ve daha önce söylediklerimiz antioksidanların yanı sıra tokoferoller ve beta karotenler de vardır. Ve iyi uyumak, düzenli fiziksel aktivite yapmak gibi neredeyse hiç söylenmeyen diğer sağlıklı alışkanlıklar da kolon kanserini önlemede büyük önem taşır.
Son olarak kolonoskopiden bahsedelim. Kolonoskopi nedir ve kimler yaptırmalı? Bu prosedür, ucunda kamera bulunan uzun bir tüpün anal bölgeden bağırsağa sokulmasından oluşur. Bu aletle bağırsağın tamamı incelenerek polip, tümör veya herhangi bir lezyon olup olmadığına bakılır. Polip bulunması durumunda o polip çıkarılır ve iyi huylu bir polip mi yoksa kötü huylu bir polip mi olduğunun anlaşılması için analiz için laboratuvara gönderilir. Sedasyon veya hafif anestezi altında yapılan ağrısız bir işlemdir, acı vermez. Neredeyse hiçbir riski olmayan oldukça güvenli bir testtir. Kolonoskopi 50 yaşından itibaren herkese endikedir ve biraz daha erken, yani 40 veya 45 yaşlarında ailenizden birinde kolon kanseri varsa veya ülseratif kolit, Crohn hastalığı gibi iltihabi bağırsak hastalığından şikayetçiyseniz yapılır. Hayatım boyunca birden fazla kolonoskopi yaptırmalı mıyım sorusun cevabı ise evet. Kolonoskopi bağırsakta bir şey bulunmazsa 10 yılda bir veya doktorunuzun talimatına göre daha kısa sürede tekrarlanır. Videoyu beğendiyseniz ayrılmadan önce beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olarak yeni videolar çekmeye devam etmeme yardımcı olursunuz. Ve lütfen bu bilgiyi faydalı olabileceğini düşündüğünüz kişilerle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıklı günler.